Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere oyuna yeni mumya setimiz geldi. Hatta şöyle göstereyim hemen. Rohyan sandığı şeklinde bir sandık geldi. Şu arka animasyonu oynuyor. Hatta şöyle yapalım. Şimdi 3 tane, 2 tane mumyamız vardı bundan daha öncesinde. Beyaz mumya. Bunu az ucu ile çıkartabiliyorduk mumya setini. Onun bir üstü yeraltı gezgini seti. Yani altı mumya diye geçiyor diğer tabiriyle. Daha sonrasında mavi mumyamız geldi. Bakalım bunu çıkartabilecek miyiz? Ve şöyle bir güzel tarafı da var. 10 UC ile 18 defa çevirme yapacağız. Yani 18 defa 10 UC harcayacağım. Fazla bu UC çıkmayacak cebimden. Belki 10 UC ile çıkartabiliriz. Hani çıkarsa güzel olur. Fazla hani UC'mizi harcatmaz. Bunda taktiğini size hemen vereyim şöyle. Videoyu biraz konuşarak uzun tutuyorum. Tutma sebebim de şu gençler. Şimdi abonelik diye bir şey var oyunda. Prime ve Prime Plus. Ben de ikisi de satın alınık bir şekilde. Toplam 88 TL'ye iki aboneliği alıp bunlar size aylık olarak toplam 600 UC alıyorsunuz. Yani 88 TL 600 UC almak güzel bir şey. Her gün işte Prime Plus'tan 8 UC, normal Prime abonelikte 3 UC, toplam her gün 11 UC alıyorsunuz. Bunu 30 gün boyunca bekliyorsunuz. Pardon 11 toplam 1100 UC yapıyor. Pardon 600 UC değil 1100 UC yapıyor. 1100 UC'nizi alıyorsunuz. Fakat bunun dışında size kupon veriyor gençler. Kupondan nasıl diyeceksiniz? Şimdi Prime Plus aldığınız zaman şöyle gelelim kuponlar kısmına. Şöyle aç bakalım. Benim 50 UC'lik indirim kuponum var, 18 tane. İşte bir tane 20 UC, 13 tane 30 UC'lik indirim kuponumuz var. Biz bu indirim kuponlarını şuradaki sandıkta harcayacağız. Bakalım açabilecek miyiz 10 UC'yi göreceğiz. Dilerseniz hemen açılıma geçelim. Yayında bir arkadaşımız vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ya da ismini de yanlış verebilirim. Yanlışlık olmasın. Abi 3 tane tekli bir tane onunla aç dedi. Bakalım çıkacak mı deneyelim. İlk önce tekliyle başlayacağım. O arkadaşın dediği gibi. 30 UC'ye bir harcayalım. 60 UC üstüne çıkması lazım benim kuponu kullanabilmem için. Boya çıktı. Tamam, boya lazım zaten. Bak şimdi 10 UC'yi açmaya başladık. 18 tane hakkımız var. Hadi be, fazla UC harcatmadan çıksa ya şu mavi mumya. Bir tane daha onlu. Pardon bir tane daha tekli, ondan sonra onlu açacağım. Çünkü bunun dediği taktiği deneyelim takipçimizin. Sonra abi neden yapmadın? Olmasın. Yine boya çıktı. Güzel. Şimdi onlu vur abi demişti. Deneyelim. Bir de çıkıyormuş şansımı düşünsenize 3 tane mumyayı da alıp gidiyorsun. Sonra abi ben sana taktiği dememiş miydim? Vallahi helal olsun abi. <laughs> Yok artık. Allah buradan videoyu izlersen de yorum kısmına yaz abim kendini. Reşit'ti galiba. Reşit babaydı. Taktik güzel, işe yarıyor. Beğendim taktiğini. <laughs> Rekmen 3 tane şeyi almamız güzel oldu. Şöyle gelelim. Tekrar bir taktiğini daha deneyeceğim senin. Yine tek 3 tane, bir tane de onunla açacağım senin için. Yani Groza'yı çıkarmamız ve 2 tane de kas çıkarmamız güzel. Yani gerçekten ciddi anlamda güzel oldu benim için. Ben onlar çıkartmayı diye düşünüyordum. Hep genelde gümüş parçacık falan çıkıyor ya gençler. Biz o kadar şanslı değiliz çünkü bütün açılımlarda çok ucu harcatıp öyle aldırıyordu bana oyun. <laughs> Son üçlü. Tamam bak bunlardan bir şey çıkmıyor. Yine onu bastım senin için. Ya bak bu sefer de Groza Raptor materyale dönüşmesin mi? Yine. Yok artık. <laughs> Destansı çıkarmaya başladık vallahi bu taktikte. Garanti ödül bu. Tamam. Abim taktiğin çok güzelmiş. Beğendim. Ya bir daha yapacağım aynısını. Vallahi 18 defa 10 UC açayım dedim. Konsept başka bir şeye dönüştü şu an. <laughs> Ya çocuğun taktiğiyle güzel şeyler çıkartıyor şimdi. Yalan yok. Reşit'ti galiba. Reşit babaydı. Teşekkür ederim taktiğin içinde bu arada. Yine tekli bir cacık çıkmayacak teklilerde. Onlar da çıkıyor nedense. Valla çocuğun verdiği taktik işe yarıyor. Yalan yok şimdi. İkinci tekli bir şey çıkmayacak. O yüzden pek umutlu bakmıyorum. Çocuğun taktik işe yarıyormuş. Ya inşallah yanlış söylemiyorum ismini. Reşit Baba diye aklımda kaldı. Tamam bak bir şey çıkmadı. Yine onluyu veriyoruz. Bir tane daha yükseltilebilir silah alıp gidiyoruz. Mumya çıksa güzel olur. Bak destansı çıkardı hep. Yine destansı çıkarsa garanti ödül. Tamam bir an sevindim destansı çıktı diye. Tamam yine aynısı çıktı. Bu sefer çıkmadı. Tamam bu setler vardı bende. Dedik fazla kaşındık. <laughs> Tamam taktik bu kadar. 3 defa tekli demişti. Avcı setini de alalım. Royal pasımızda hemen 100 olduk. Dediğim taktiklerde denedim abi 3 defa. Şimdi gelelim benim taktiğime. Tekliye bir vuracağız. Ona UC'mizi bir harcayalım. Hızlı hızlı geç yapayım şöyle hatta. Hatta şu geçi bir tıklayalım. Hızlı hızlı bir geçsin bakalım neler çıkacak. Şimdi 10 UC'ye basıyorum. Kuponumuz var 50 UC'lik kuponlarla. 10 UC'ye düşürüyor bizim maliyetimizi. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Aa, bitti bir dakika. Şimdi 10 UC'lerimiz bitti. Şimdi 30 UC'ye geçiyor gençler. 13 tane 30 UC'lik kuponumuz vardı ya. Şimdi burada tekli böyle bekleyelim. Çünkü onu hızlı geçtiğimiz zaman pek bir şey çıkmıyor. Tamam boya. Boyamız eksikti zaten. Boya ve materyalimiz elimizde vardı. Ama boyamız eksik olduğu için yükseltemiyorduk silahı. En azından yükseltmede kullanırız diye motive edelim kendimizi. Yoksa <laughs> çok UC'miz gitti de üzüleceğiz.
Bundan ne çıktı? Boya çıktı. Bak hep boya veriyor. Güzel. En azından şey gümüş parçamız olmuyor. Öyle düşünün gençler. Bu arada arkada bir animasyon geliyor yine. Bu gelince güzel bir şey veriyor herhalde. Şimdi gelelim 51'e kadar geldik. Burada ne veriyor? Daha çevirmeyeceğim bunu. Biriktirelim iki defa ondan sonra. Yine bir 30 UC. Hatta bunu bir geçelim. Boya verdi. Tamam, boya iyidir. Boya hani en azından bir boya alıyoruz şu an. 30 UC'ye boya almak mantıklı mı? O kadar mantıklı değil ama olsun. Tek veriyor bir de. 2-3 tane vermiyor da. Tamam, bir daha tıklayalım. Oyun diyor ki sen tamam aldım sözümü. <laughs> Sen bas UC'yi öğrence ver diyecektim ki güzel. En azından bir seti daha çıkartabildik. Başlığı çıktıydı bunun. Tavşan setini. Bakalım 10 UC'miz, 30 UC'miz bitene kadar basacağım bu arada gençler. Elimize kuponun hepsini harcayalım. 20 UC'lik kuponumuz var. Hepsini de harcayalım. Sonra 4 defa falan 10 açmaya UC'miz kalacak sanırsam. Tekrardan şunu hemen geç. Bak şimdi kaç tane UC'miz var? 3, 4, 5 tane kuponumuz var. Tamam, bunları da basalım hızlıca. Bu arada çok şanssızız. Gecenin saat 12.40 geçe çekiyorum videoyu. O kadar şanssızız ki şu an. <laughs> 50 UC, 10 UC'lik indirime geldi. Yine bas. Bakalım UC'miz kaç? 2295 kaldı. Tamam, idare eder bu bizi. Bir daha. Tamam, şimdi bitti kupon. 60 UC'ye geç çünkü. Bunu da hızlıcana geç. Şimdi gelelim asıl olaya. Şimdi onu açacağım. İnşallah bir tane mumya çıksın. Ya daha bak mavi de istemiyorum. Altını mumya çıksın ya da normal mumya çıksın yani. Şöyle bir basalım. Bu arada bizim geç butonu tıklı mıydı? Bir dakika, bir de 60'ı tıklayalım. O tiki kaldırmam lazım. Ha, tiki kaldırmışız gerçi. Tamam. Onu bastım. Bak hemen burada da şansımıza çıkması lazım bence. Onluda. Arkada sürekli müzik bak. Sürekli iş animasyonu tekrar tekrar canlanıyor. Çocuğun şansı daha iyi benden ya. <laughs> Ben o kadar şanslı değilim. Ona gelince böyle destansılar, bana gelince hiçbir cacık yok. Hadi be. Aa, kıyamet muhafızı. Güzel bak, bu set de güzel. Renkli menkli, neonlu gibi. Tamam, bir tane daha onlu. Buradan bir cacık çıkartamazsak da M249 çıksın bari. Şimdi onu istiyorum yani. En kötü ihtimalleri düşünüyorum. Hadi. Bu ne? Karanlık gezen set. Tamam, bu da mumyanın bir çakması falan. Hadi bu da kendimizi ikna edelim hani. Ha, bir şey çıkardık falan diyelim. Kaç UC'miz kaldı bu arada? Biz dörtlüyü açtık bu arada, 495 UC'miz kaldı. Gençler normal tekli vuracağım. Tekli de belki bir şansımız vardır. Geçmeyeceğim, öyle bekleyeceğim. Tekli çıkartırız belki. Tekli de mumya çıkarsa efsane olur. UC'miz bitmişken bir an onun çıkması. Tekrar basalım.
Çıkar mı size? Çıkacak mı? <laughs> Sona kalırsa var, çıkarsak efsane olur. Hadi be. Mumya da sevinmiştim, olsun. Çanta da gider arkadaşlar. <laughs> Kendimizi moral motivasyonumuzu düşürmememiz lazım. Böyle motive etmemiz lazım kendimizi. Tamam, alıştım artık o şeyle kolay şeylerin çıkmasına. Oyun biraz maliyetli maalesef bir şeyleri çıkarmak. Tam boya iki tane verdi. Allah'tan bir tane verse ne yapacaktık? <laughs> Çıkan bir tane. Tamam. Kaç? İki tane daha açıyoruz gençler. Birazcık şanssızız açarken ama olsun. Yine hani hiç çıkmayacak setleri çıkardık. Buna kalırsa. Hani hiç beklemiyordum o setlerini çıkartmamızı. Tamamladık 4-5 tane seti. Yani mumyayı çıkartamadık ama set tamamladık. Şimdi gelelim. Şimdi bu laboratuvar'a gidelim bir bakalım bunun seviyesi kaç. Abi bu kolay. Gecenin şarkısı mı? He, şu kalpli olan bu. Bu da güzel. Ben bunu da yükselteyim. Ben aşk konçertosu var şeyde. M762'de. Groza'ma bak, bunu takarım. Bu olur. Hatta bendeki Groza ne, bir dakika gençler. Bakalım, ben Groza'yı çıkardık zaten o cepte. Otomatik tüfek. Ne varmış bende? Bir dakika. Nereden bakalım? Atölyeye gel. Laboratuvar. Bizdeki nasıldı ya? Aşk konçertosu böyle kalpli malpli bir şey lazım bize. Bu normal şey. Muhteşem savaş. Mesela bizdeki aşk konçertosu nerede? 762 kullanıyorum biliyorsunuz ben. Genelde böyle aşk konçertosu falan güzel. Onunla uyumlu olur. Groza'yı onu yükseltirse hemen kolayca. Hatta parçacığımız var mı? Bakayım bir. Nerede bizim Groza'mız? Diğer silahımız. Tam da burada. Bak. 5 tane materyal var. Bunu hemen fullleyebiliyorum. 2, 3, 4 tane buna veriyoruz. Ama boyamız yok. Boyada sıkıntı yaşayacağız. Bayağı sıkıntı yaşayacağız. Level 3'e kadar getiriyorum. Ölüm duyurusunu yapamayacağım. O yüzden boya lazım. Boyayı alırız şimdi. Normal gümüş parçacıklarla falan alınıyor ya. Bakın gençler, burada bir sürü set çıkarmış. 3 tane set, bir başlık, 3 tane daha başlık. 3 set, 3 seti fulllemişiz biz burada. Şimdi neredeydi bizim o hijyen sandığı? Gelelim ikincisini açmaya. Umarım M249 çıkar ya da şunlardan bir çıkar da parçacığa dönüşüyor. Bastım. Bir tane materyal. Tamam hadi olsun. Materyal sayılır. Boya çıkmadı en azından. İşte ben bunu istiyorum. Bana bununla gelecekti bu oyun. Kış kraliçesi çıkardık. M249 istiyorum dedim ya size. Ben bunu istiyordum. Ben bu kış kraliçesini seviyordum çünkü. Yani uzun zamandır istiyordum ama olsa güzel olur diyordum. Şimdi ben iki tane M249'um oldu. Şu atölyeye gel. Laboratuvar.
Şimdi bak göstereceğim olay şu. Bende bu ebedi ay damlası var. Bunun vurma efekti falan var gençler. Hani bu biraz daha şık görünüşlü falan. Ama şu kış kraliçesi daha kolay yükseltilebiliyor. Ben bunu o yüzden istiyordum. Ve hani son görünüşü mavimsi falan ya, biraz da bizim kıyafetle uyumlu. Yani sonuncuya yükseltemem, yükseltmem. Ölüm duyurusunda bekletemem bunu. Ama güzel. Yani istediğimi çıkardım. En azından tüm silahlarda neredeyse bir ikişer falan bir desenimiz oldu. Onun dışında da gelelim gecenin şarkısına. Bunu ilerleyen yani bir farklı bir videoda boya kasarım. Ondan sonra bunu yükseltirim. Onu orada göstereyim gençler size. Ama güzel. Ben bu gecenin şarkısını istiyordum Groza'yı. Ve Kış Kraliçesi M249 istiyordum. Yalan yok. Yaldızlı Yeşim Ejderhası. Bu da mavimsi falan. Bu da güzel. Mesela bak bizde DP'nin yükseltilebilir yoktu. DP'nin gelmesi de efsane güzel oldu yani. 3, 2, 3, 4. 4 tane bunu harcasak 2 tane materyal satın alsam ben 2 tane silah yükseltebiliyoruz ama boyamız yok. Ama yapacak bir şey yok. Boyaya da kasarız hemencik. Hatta şöyle yapalım. Size boya almayı da göstereyim. Nereden de o? Hazinelere giriyoruz. Hazine kısmıydı bak. Şurada UC ile almak var. Tek bir tanesi 40 UC gözüküyor. Ama ben buradan geliyorum. 10 tane limitim var. Haftalık toplam 1000 gümüş parçacı 10 tane aldım cepte. Buradan çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz klana. Klan dükkanına geliyorsunuz. 620 tane puanım var. 620'ye kaç tane yapar? 6 tane alırım. 6 tane buradan cepte mi? Tamam. Yani rahatsınız. En fazla bu kadar. Onun dışında RP'ye geliyorsunuz. Fazla puanım var bak. RP'den bile alabilirim. Hatta şimdi fullleyelim biz onu. Nerede bak. Kaç? 80 bin paramız var bak. RP zaten biz fulllediğimiz için buradan bunu da alabiliyoruz. Bas onluyu. 11 oldu pardon. Bak <laughs> 10 tane de boya buradan. Bunu da aldık. 50 puanla da buradan alabiliyoruz bir de. Şöyle basalım. Bir dakika. Şöyle gel. 7 tane buradan alalım. Bu da cepte. Yani her türlü boyayı kastık şu an istediğim. Bu arada buraya rakam yaz bir dakika. Şunu hemen kapa. Buna niye böyle bir şey oldu ya? <laughs> Oyun buglandı bende. Heh, düzeldi. Şimdi puanımızı da kastık. Hatta bu videoda direkt yükseltelim gençler. Şöyle gelelim laboratuvarımıza. Nerede bizim şeyimiz? Groza'mız. Hatta Groza'yı mı yükselttik? Groza'mızda bir tane desenimiz var ya. M249'da kullanıyoruz şimdi. M249'u mu yükseltsek? Bu da çok istiyor bir dakika. 25, 65.
Buna çok istedi. Biz kış kraliçesini yükseltelim bence. 80 buna da yetmiyor. Bir dakika, bu yetmiyor ki ama. 115 boyamız var. Biz yanlış hesaplamışız <laughs> gençler. Bir dakika. Groza'ya kaç istiyordu? 30, 80, 160 toplam yine yükselttim. Bedava boyalar da aldık da yine olmuyor gençler, yetmiyor. Bakalım. Araç atölyesi. Bunu açmayacağım. Bunu açmaya daha sonra yaparız. Araç süresi de bitiyormuş gerçi. 2 gün sonra ama olsun, ben şeyi çıkarmayacağım. Buggy lazım değil. Bu arada video bu kadardı arkadaşlar. İzleyip destek olduğunuz için teşekkür ederim. Yani bu arada taktiği veren arkadaş Reşit diye yanlış hatırlamıyorsam. Teşekkür ederim taktik için de. İşe yaradı, en azından setler çıkartabildik şöyle. Setlerimizi göstereyim. Bak 1, 2, 3, 4, 5 tane set çıkar. Bunu saymayalım. 3, 4 tane set çıkardık. Başlığa gelelim. Başlıkta yeniler gözükmüyor. Başlıkta da 4 tane çıkardık. O da çok güzel oldu. Çanta çıkardık onun yanında. Senin taktikte. Bunlar zaten Royal Pass'tan gelen. Bir de silah çıkardık yani. Silah çıkarması da güzel. Ayrı bir hava kattı bize. Bu kadar. Hani teşekkür ederim taktiği için. Reşit. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi buraya kadar izleyip destek olan arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Savannah.